Bismillahirrahmanirrahim. Sonra dünyaya gelen ve dünyanın yaratanını arayan ve 18 adet mertebelerden çıkan ve arş-ı hakikate yetişen bir miracı imani ile gayibane marifetten hazırane ve muhatabane bir makama terakki eden meraklı ve müştak yolcu adam, kendi ruhuna dedi ki, Fatiha-i Şerife'de başından ta İyyâke kelimesine kadar gayibane medhü sena ile bir huzur gelip, İyyâke hitabına çıkması gibi, biz dahi doğrudan doğruya gayibane aramayı bırakıp, aradığımızı aradığımızdan sormalıyız. Her şeyi gösteren güneşi güneşten sormak gerektir. Evet, her şeyi gösteren kendini her şeyden ziyade gösterir. Öyleyse şemsin şuaatı ile onu görmek ve tanımak gibi, Halık'ımızın Esma-i Hüsnası ile ve sıfat-ı kutsiyesi ile onu kabiliyetimizin nispetinde tanımaya çalışabiliriz. Bu maksadın hadsiz yollarından iki yolu ve o iki yolun hadsiz mertebelerinden iki mertebeyi ve o iki mertebenin pek çok hakikatlarından ve pek çok uzun tafsilatından yalnız iki hakikatı icmal ve ihtisar ile bu risalede beyan edeceğiz. Birinci hakikat, bil müşahede gözümüzle görünen ve muhit ve daimi ve muntazam ve dehşetli ve semavi ve arzi olan bütün mevcudatı çeviren ve tebdil ve tecdid eden ve kainatı kaplayan faaliyet-i müstevliye hakikati görünmesi ve her cihetle hikmetmedar faaliyet hakikatının içinde tezahür-ü rububiyet hakikatının bilbedahe hissedilmesi ve o her cihetle rahmetfeşan tezahür-ü rububiyet hakikatının içinde tebarüz-ü uluhiyet hakikati bizzarure bilinmiş olmasıdır. İşte bu hakimane ve hakimane faaliyeti daimeden ve perdesinin arkasında bir faili kadir ve alimin efali görünür gibi hissedilir.
Ve bu mürebbiyane ve müdebbirane ef'al-i Rabbaniye'den ve perdesinin arkasından her şeyde cilveleri bulunan esma-i ilahiye hissedilir derecesinde bedahetle bilinir. Ve bu celaldarane ve cemalperverane cilvelenen Esma-i Hüsna'dan ve perdesinin arkasında sıfat-ı seb'â-i kutsiyenin ilmel yakin, belki aynel yakin, belki hakkal yakin derecesinde vücutları ve tahakkukları anlaşılır. Ve bu yedi kutsi sıfatın dahi bütün masnuatın şehadetiyle hem hayatdarane, hem kadirane, hem alimane, hem semi'ane, hem basirane, hem müridane, hem mütekellimane nihayetsiz bir surette tecellileri ile bilbedahe ve bizzarure ve bi ilmel yakin bir mevsufu vacibül vücudun ve bir müsemmayı vahidi ehadin ve bir faili ferdi samedin mevcudiyeti güneşten daha zahir, daha parlak bir tarzda kalpteki iman gözüne görünür gibi kat'î bilinir. Çünkü güzel ve manidar bir kitap ve muntazam bir hane bedahetle yazmak ve yapmak fiillerini ve güzel yazmak ve intizamlı yapmak fiilleri dahi bedahetle yazıcı ve dülger namlarını, yazıcı ve dülger ünvanları ise bedahetle kitabet ve dülgerlik sanatlarını ve sıfatlarını ve bu sanat ve sıfatlar bedahetle her halde bir zatı istilzam eder ki, mevsuf ve sani ve müsemma ve fail olsun. Failsiz bir fiil ve müsemmasız bir isim mümkün olmadığı gibi, mevsufsuz bir sıfat, sanatkarsız bir sanat dahi mümkün değildir. İşte bu hakikat ve kaideye binaen, bu kainat bütün mevcudatı ile beraber, kaderin kalemiyle yazılmış, kudretin çekiciyle yapılmış manidar, hadsiz kitaplar, mektuplar, nihayetsiz binalar ve saraylar hükmünde her biri binler vecihle ve beraber hadsiz vücuh ile Rabbani ve Rahmani nihayetsiz fiilleri ve o fiillerin menşeleri olan binbir esma-i ilahiyeyi hadsiz cilveleriyle ve o güzel isimlerin menbaı olan yedi sıfat-ı sübhaniyenin nihayetsiz tecellileriyle O yedi muhit ve kutsi sıfatların madeni ve mevsufu olan ezeli ve ebedi bir Zat-ı Zülcelal'in vücubu vücuduna ve vahdetine hadsiz işaretler ve nihayetsiz şehadetler ettikleri gibi, bütün o mevcudatta bulunan bütün hüsünler, cemaller, kıymetler, kemaller dahi ef'al-i Rabbaniye'nin ve esma-i ilahiyenin ve sıfat-ı samedaniyenin ve şuunat-ı sübhaniyenin kendilerine layık ve muvafık kutsi cemallerine ve kemallerine ve hepsi birden Zat-ı Akdes'in kutsi cemaline ve kemaline bedahetle şehadet ederler. İşte faaliyet hakikati içinde tezahür eden rububiyet hakikati, ilim ve hikmetle, halk ve icat ve sun ve ibda, nizam ve mizan ile takdir ve tasvir ve tedbir ve tedvir, kast ve irade ile tahvil ve tebdil ve tenzil ve tekmil, şefkat ve rahmetle it'am ve in'am ve ikram ve ihsan gibi şuunatı ile ve tasarrufatı ile kendini gösterir ve tanıttırır. Ve tezahür-ü rububiyet hakikati içinde bedahetle hissedilen ve bulunan uluhiyetin tebarüz hakikati dahi Esma-i Hüsna'nın rahimane ve kerimane cilveleriyle ve yedi sıfat-ı sübutiye olan hayat, ilim, kudret, irade, sem, basar ve kelam sıfatlarının celalli ve cemalli tecellileriyle kendini tanıttırır, bildirir. Evet, nasıl ki kelam sıfatı vahiyler ve ilhamlar ile Zat-ı Akdes'i tanıttırır, öyle de kudret sıfatı dahi mücessem kelimeleri hükmünde olan sanatlı eserleriyle o Zat-ı Akdes'i bildirir ve kainatı baştan başa bir fürkan-ı cismani mahiyetinde gösterip bir Kadir-i Zülcelal'i tavsif ve tarif eder. Ve ilim sıfatı dahi hikmetli, intizamlı, mizanlı olan bütün masnuat miktarınca ve ilim ile idare ve tedbir ve tezyin ve temyiz edilen bütün mahlukat adedince mevsufları olan bir tek Zat-ı Akdes'i bildirir.
Ve hayat sıfatı ise kudreti bildiren bütün eserler ve ilmin vücudunu bildiren bütün intizamlı ve hikmetli ve mizanlı ve zinetli suretler, haller vesair sıfatları bildiren bütün deliller, sıfat-ı hayatın delilleriyle beraber hayat sıfatının tahakkukuna delalet ettikleri gibi, hayat dahi bütün o delilleriyle ayneleri olan bütün zihayatları şahit göstererek Zat-ı Hayy-i Kayyum'u bildirir ve kainatı serbeser her vakit taze taze ve ayrı ayrı cilveleri ve nakışları göstermek için daima değişen ve tazelenen ve hadsiz aynelerden terekküp eden bir ayne-i ekber suretine çevirir. Ve bu kıyasla görmek ve işitmek, ihtiyar etmek ve konuşmak sıfatları dahi her biri birer kainat kadar Zat-ı Akdes'i bildirir, tanıttırır. Hem o sıfatlar Zat-ı Zülcelal'in vücuduna delalet ettikleri gibi hayatın vücuduna ve tahakkukuna ve o zatın hayattar ve diri olduğuna dahi bedahetle delalet ederler. Çünkü bilmek hayatın alameti, işitmek dirilik emaresi, görmek dirilere mahsus, irade hayat ile olabilir. İhtiyari iktidar zihayatlarda bulunur. Tekellüm ise bilen dirilerin işidir. İşte bu noktalardan anlaşılır ki hayat sıfatının 7 defa kainat kadar delilleri ve kendi vücudunu ve mevsufun vücudunu bildiren bürhanları vardır ki, bütün sıfatların esası ve menbaı ve ismi azamın masdarı ve medarı olmuştur. Risale-i Nur bu birinci hakikati kuvvetli bürhanlar ile isbat ve bir derece izah ettiğinden bu denizden bu mezkûr katre ile şimdilik iktifa ediyoruz. İkinci hakikat, sıfat-ı kelamdan gelen tekellüm-ü ilahidir. لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ Rabbi ayetinin sırrı ile kelam-ı ilahi nihayetsizdir. Bir zatın vücudunu bildiren en zahir alamet konuşmasıdır. Demek bu kainat nihayetsiz bir surette mütekellim-i ezeliğinin mevcudiyetine ve vahdetine şehadet eder. Bu hakikatin iki kuvvetli şehadeti, bu risalenin 14. ve 15. mertebelerinde beyan edilen vahiyler ve ilhamlar cihetiyle ve geniş bir şehadeti dahi 10. mertebesinde işaret edilen Kütüb-ü Mukaddese-i Semaviye cihetiyle Ve çok parlak ve cami bir diğer şehadeti dahi 17. mertebesinde Kur'an-ı Mucizül Beyan cihetiyle geldiğinden bu hakikatin beyan ve şehadetini o mertebelere havale edip o hakikati mucizane ilan eden ve şehadetini sair hakikatların şehadetleriyle beraber ifade eden Şehidallahu ennehu la ilahe illahu vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil qisti la ilahe illa huvel azizul hakim. Ayet-i muazzamanın envarı ve esrarı bizim bu yolcuya kafi ve vafi gelmiş ki daha ileri gidememiş. İşte bu yolcunun bu makamı kutsi'den aldığı dersin kısa bir mealine bir işaret olarak birinci makamın 19. mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücudil vahidul ehadul esmaul husna ve lehu's sıfatul ulya ve lehul meselul a'la ellezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi zâtul vacibul vücud بإجماع جميع صفاته القدسية المحيطة وجميع الأسمائه الحسنى المتجلية باتفاق جميع شؤوناته وأفعاله المتصرفة بشهادة عظمة حقيقة تبارز الألوهية في تظاهر الربوبية في دوام الفعالية المستولية بفعل الإيجاد والخلق والصنع والإبداع بإرادة وقدرة، وبفعل التقدير والتصوير والتدبير والتدوير باختيار وحكمة، وبفعل التصوير والتنظيم والمحافظة والإدارة والإعاشة بقصد ورحمة، وبكمال الانتظام والموازنة، وبشهادة عظمة إحاطة حقيقة أسرار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط la ilahe illa huvel azizul hakim denilmiştir.